Bahis filan etmiyorum ha. Ciddi ciddi söylüyorum. Açık açık söylüyorum. İki tarafta da çekecek mutlaka. Kendi aklınızı beğenmeyin. Kendi gücünüzü beğenmeyin. O aklı, o gücü vereni beğenin. Ona hamd edin, ona şükredin. Onunla var olduğunuzu bilin. Onunla hemhal olun. Ariflere ölmek olmaz. Mükmin ölmez. Mükmin olur kardeş, olur, olur. Ölmez ama. Ölmez bakın, olur. Ahiret ona saadet olur. O onunla, Allah'la, Allah'ta daim olur. Gelin biz olalım. Benlikten çıkıp hakkı ve hakikati bulalım. İkilik olmaz. Birlikte dem bulalım. Gelin bir olalım. Saadet içeri olalım. Bütün İslam aleminde Rabbim şura bilinci versin. Bütün İslam alemine birlik şuuru ihsan eylesin. Biz ilimle ameli birleştirip yol gidenleriz. Kitaptan okuduğumuz yok. Kitaptan okurum diyen buyursun kitaptan okusun. Satırdan okuyan varsa buyursun. O okusun, biz dinleyelim. Satır demiyorum, sadır diyorum ama satırdan okuyan okusun, sadırdan okuyan varsa gelsin biz onu dinleyelim. Hem satır hem sadır okuyan varsa alem ona güzel, hoş olsun inşallah Teala. Amin. Birlik olalım, dem olalım, akraba bağlarını, arkadaş ağ, şey kusurlarını örtüp dem bulalım. Hocam, akrabamın kusuru var, arkadaşımın kusuru var, işte böyle. Tamam güzel kardeşim, mutlaka olacak. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin irtihalinden sonra halife oluyor biliyorsunuz değil mi? İkinci halifeydi. Fakat sahabeden birisini bir gün Abdurrahman bin Mesud'la beraber iken ne yaptı? İçki içerken gördü. Yönünü çevirdi, gitti, örttü yani. Adam da içkiyi terk etti. Ömer gördüyse Allah Teala da görür. Zaten Ömer gördüyse Allahu Teala da görür değil. Allahu Teala görür de ört dedi Habibi, suçunuzu ben de örttüm dedi. Ama Ömer'e gördü. Demek ki ben örtemiyorum dedi. Ondan sonra içmedi. Aradan günler, aylar geldi geçti. Efendim, Hazreti Ömer onun kulağına eğildi. Allah'a andolsun ki senin hatanı hiç kimseye söylemedim. Gördüğümü kimseye söylemedim. Örttüm dedi. Adam da Ömer'e çevirdi yönünü. Allah'a andolsun ki senin gördüğün bir saatten beri terk ettim. Ağzıma bir damla bile koymadım dedi. Kardeş, suçunuzu örtün. Hata işliyorsanız hatanızı gizli yapmayın demiyorum. Hatayı hiç yapmayın. Muhakkak ki bir örten vardır. Ama siz kusurları örtün. Hataları görmeyin. Suçları kabul edin ama kendinizden olduğunu bilin. Karşıdan beklemeyin suçu. Karşıya yüklemeyin. Vardır elbette o sizi kırmıştır. Ama siz ona kırdıracak kendiniz ne yaptınız acaba diye düşünün. Ben buna yine beni kırdıracak ne yaptım? Ben bütün kardeşlerimde demeyeyim, bütün insanlarda kendim de dahil bunu görüyorum, yaşıyorum arkadaş. Yahu adam kızdı bana diyorum. Yahu ben ne yaptım da adam kızdı demiyorum. Yahu sen ne yaptın ki kızdı? Bakın kardeş, iyi dinleyin. Kimse durduk yerden size rakip olmaz. Sizi durduk yerden kimse üzmez. Siz muhakkak bir mazlumu üzmüşsünüzdür. Muhakkak bir mazlumu kırmışsınızdır. Veyahut o sizi kıran kimseye adavet göstermişsinizdir. Veyahut baskın çıkmaya çalışmışsınızdır. Veyahut sen sene ben bene gelmişsinizdir. İddialaşmışsınızdır. O yüzden yani. Siz peki deseydiniz bu iş olmayacaktı. Yani hemen nefsi ön plana çıkartıp adamla cedelleşmeseydiniz siz kırılmayacaktınız. Yani hata yine sizde oluyor. Akraba olaraktan, dost olaraktan, arkadaş olaraktan, eş olaraktan, anne baba olaraktan, çocuk olaraktan hatalarımızı kendimizde bileceğiz. Biz hatalıyız. Yahu şimdi annene babana aramazsan, annene babana gitmezsen, sen kötülerle oturur kalkarsan, sen efendim iyilerden nasip almazsan ne yapacaksın? Huzur bulamayacaksın. Efendim adam şarkı dinleyecek, üzülecek, yani psikolojisi bozulacak. Dinlemezsen şarkıyı rahat edeceksin kardeşim. Kur'an oku, hadis oku.
Efendim yani bir salih zümrenin yanına var, bir Allah dostunun yanına var. Hocam Allah'ın dostu nasıl olur ya? Biz düşmanı mıyız? Kimse düşmanı değildir. Allah'a düşmanlık yapacak olan zaten yoktur. Kendinin düşmanıdır kişi de. Allahu Teala'nın sevdiği amelleri yapan kimseye bizler Allah dostu diyoruz. Allahu Teala'nın yaşayın dediği dini yaşamaya çalışana bizler diyoruz ki bu kul biraz daha fazla yaşıyor. O zaman Allah bunu daha çok seviyordur canım diyoruz. Hüsnü zan ediyoruz yani. Ama Allah'ın düşmanı da yoktur. Allah ancak dost olur Allahu Teala. O dost olduğu zümreyle görür, onunla işitir, onunla duyarım diyor. Lakin Allah'la duyar o kul. Allah'la görür o kul. Nasıl duyar hocam? O kul Allah mı olur? Haşa ve neuzubillah. Haşa. Bakın yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. O kulla Allah görürle değil. Allah'la o kul görür. Nasıl? Allah, ben buraya harama bakarsam Allah bana ne der? Haramı dinlersem Allah bana ne yapar? Bu bak Allah'la gördü, Allah'la duydu. Dur ben internetten bir gireyim bakayım. Efendim şuraları bir karıştırıvereyim. Öldüğün anda ben seni ne diye çağıracağım? Allah tahsilatını affetsin, Allah rahmet etsin diye mi? Ya bu nasıl bir insandı diye mi? Nasıl çağıracağım? Kahvede ölsen, meyhanede ölsen veyahut internetin başında efendim birisiyle chatleşirken ölsen ne diyeceğiz abi? Hadi sildik, sakladık, yırttık, yapırdık. Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz kardeşim? Demek hataları biz işliyoruz. İşte Allah'ın dostu onu işlemeyendir. Hani takva nedir buyuruyor? Kendi başına kaldığı zaman ibadetin iki katına çıkartmaktır. E hani abidlikten, zakirlikten, zahitlikten dem vuruyoruz ya. Efendim, kişi Allah'ın dinini yaşadıkça Allah-u Teala'nın rızasına doğru yol tutar. Hoşnut olur Allah. Allahu Teala o kulu sever. Allahu Teala o kulu sevdi mi diğer sevdiği kullarla birlikte haşr. Şimdi hapşırmak sağlıktır. Aşırı hapşırmak Allah muhafaza tutmayın, engellemeyin. Elinizle kapatın, yani önünü kapatın, bir yere gitmesin, sıçramasın diye. Ama efendim ne yapsın? Tutmayın kendinizi, damarlarınızı çatlartır, ölümüne sebep, ölümünüze dahi sebebiyet verebilir. Allah'ın Resulü o yüzden buyurmuştur ki, hiddetli hapşırmak şeytandandır.
Kuvvetli hapşırmak şeytandandır. Yani şimdi yine söyleyeceğim. Her şeytandandır dediğinde kötülüklerdendir ve kötülük olur, size kötü olur, zayi olursunuz manasındadır. Çünkü şeytan manası neymiş? Kötü ve kötülük yapan manasına gelir. E hocam şimdi ben meyhaneye girdim, onlar kötü ve kötülük, işte şeytanların arasına girdi. Geçen bir kardeşime ben telefonda dedim ki ben sizi iki cin şeytanıyla görüyorum, cinler ve şeytanlarla görüyorum filan. Ya hık mık filan dedi, ne o ne ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun? Kahveye gidiyorlarmış. Ya ne işiniz var arkadaş kahvede? Gitmeyin şu zulüm yerine. Allah'ın gazap ettiği yerlerden hızlı geçin diyor. E oraya gidiyorsun. Ama hocam, aması yok ya, aması maması yok. Ali Kerem Allah ve şey atını hızlandırırmış. Bir kavmin helak olduğu kavmin topluluğunda geçinirken hızlı geçin diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bir yere giderken de rahat geçin. Mesela bakın, İş Bankası'nın olduğu yerden geçiyorsunuz. Koşarak geçin. Geç kardeşim, karşı taraftan da geçemezsin. Ortadan geç veya bir orayı değiştir, başka yoldan git. Geçme ya. Hocam, kardeşim, kabirde geçiyorsan ağır geç. Bakın ben o İş Bankası'nı az ilerisine geçiverince böyle şöyle e, eskiler bilir. Oraya da bilardo salonu vardı, kahve vardı orada. Bahis filan etmiyorum ha. Ciddi ciddi söylüyorum. Açık açık söylüyorum. İki tarafta da çekecek mutlaka. Kendi aklınızı beğenmeyin. Kendi gücünüzü beğenmeyin. O aklı, o gücü vereni beğenin. Ona hamd edin, ona şükredin. Onunla var olduğunuzu bilin. Onunla hemhal olun. Ariflere ölmek olmaz. Mükmün ölmez. Mükmün olur kardeş, olur, olur. Ölmez ama. Ölmez bakın, olur. Ahiret ona saadet olur. O onunla, Allah'la, Allah'ta daim olur. Gelin biz olalım. Benlikten çıkıp hakkı ve hakikati bulalım. İkilik olmaz. Birlikte dem bulalım. Gelin bir olalım. Saadet içeri olalım. Bütün İslam aleminde Rabbim şura bilinci versin. Bütün İslam alemine birlik şuuru ihsan eylesin. Biz ilimle ameli birleştirip yol gidenleriz. Kitaptan okuduğumuz yok. Kitaptan okurum diyen buyursun kitaptan okusun. Satırdan okuyan varsa buyursun. O okusun, biz dinleyelim. Satır demiyorum, sadır diyorum ama satırdan okuyan okusun, sadırdan okuyan varsa gelsin biz onu dinleyelim. Hem satır hem sadır okuyan varsa alem ona Güzel, hoş olsun inşallah Teala. Amin. Birlik olalım, dem olalım, akraba bağlarını, arkadaş ağ, şey kusurlarını örtüp dem bulalım. Hocam, akrabamın kusuru var, arkadaşımın kusuru var, işte böyle. Tamam güzel kardeşim, mutlaka olacak. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin irtihalinden sonra halife oluyor, biliyorsunuz değil mi? İkinci halifeydi. Fakat sahabeden birisini bir gün Abdurrahman bin Mesud'la beraber iken ne yaptı? İçki içerken gördü. Yönünü çevirdi, gitti, örttü yani. Adam da içkiyi terk etti. Ömer gördüyse Allah Teala da görür. Zaten Ömer gördüyse Allahu Teala da görür değil. Allahu Teala görür de ört dedi Habibi, suçunuzu ben de örttüm dedi. Ama Ömer'e gördü. Demek ki ben örtemiyorum dedi. Ondan sonra içmedi. Aradan günler, aylar geldi geçti. Efendim, Hazreti Ömer onun kulağına eğildi. Allah'a andolsun ki senin hatanı hiç kimseye söylemedim. Gördüğümü kimseye söylemedim. Örttüm dedi. Adam da Ömer'e çevirdi yönünü. Allah'a andolsun ki senin gördüğün bir saatten beri terk ettim. Ağzıma bir damla bile koymadım dedi. Kardeş, suçunuzu örtün. Hata işliyorsanız hatanızı gizli yapmayın demiyorum. Hatayı hiç yapmayın. Muhakkak ki bir örten vardır. Ama siz kusurları örtün. Hataları görmeyin. Suçları kabul edin ama kendinizden olduğunu bilin. Karşıdan beklemeyin suçu. Karşıya yüklemeyin. Vardır elbette o sizi kırmıştır. Ama siz ona kırdıracak kendiniz ne yaptınız acaba diye düşünün. Ben buna yine beni kırdıracak ne yaptım? Ben bütün kardeşlerimde demeyeyim, bütün insanlarda kendim de dahil bunu görüyorum, yaşıyorum arkadaş. Yahu adam kızdı bana diyorum. Yahu ben ne yaptım da adam kızdı demiyorum. Yahu sen ne yaptın ki kızdı? Bakın kardeş, iyi dinleyin. Kimse durduk yerden size rakip olmaz.
Sizi durduk yerden kimse üzmez. Siz muhakkak bir mazlumu üzmüşsünüzdür. Muhakkak bir mazlumu kırmışsınızdır. Veyahut o sizi kıran kimseye adavet göstermişsinizdir. Veyahut baskın çıkmaya çalışmışsınızdır. Veyahut sen sene ben bene gelmişsinizdir. İddialaşmışsınızdır. O yüzden yani. Siz peki deseydiniz bu iş olmayacaktı. Yani hemen nefsi ön plana çıkartıp adamla cedelleşmeseydiniz siz kırılmayacaktınız. Yani hata yine sizde oluyor. Akraba olaraktan, dost olaraktan, arkadaş olaraktan, eş olaraktan, anne baba olaraktan, çocuk olaraktan hatalarımızı kendimizde bileceğiz. Biz hatalıyız. Yahu şimdi annene babana aramazsan, annene babana gitmezsen, sen kötülerle oturur kalkarsan, sen efendim iyilerden nasip almazsan ne yapacaksın? Huzur bulamayacaksın. Efendim adam şarkı dinleyecek, üzülecek, yani psikolojisi bozulacak. Dinlemezsen şarkıyı rahat edeceksin kardeşim. Kur'an oku, hadis oku. Efendim yani bir salih zümrenin yanına var, bir Allah dostunun yanına var. Hocam Allah'ın dostu nasıl olur ya? Biz düşmanı mıyız? Kimse düşmanı değildir. Allah'a düşmanlık yapacak olan zaten yoktur. Kendinin düşmanıdır kişi de. Allahu Teala'nın sevdiği amelleri yapan kimseye bizler Allah dostu diyoruz. Allahu Teala'nın yaşayın dediği dini yaşamaya çalışana bizler diyoruz ki bu kul biraz daha fazla yaşıyor. O zaman Allah bunu daha çok seviyordur canım diyoruz. Hüsnü zan ediyoruz yani. Ama Allah'ın düşmanı da yoktur. Allah ancak dost olur Allahu Teala. O dost olduğu zümreyle görür, onunla işitir, onunla duyarım diyor. Lakin Allah'la duyar o kul. Allah'la görür o kul. Nasıl duyar hocam? O kul Allah mı olur? Haşa ve neuzubillah. Haşa. Bakın yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. O kulla Allah görürle değil. Allah'la o kul görür. Nasıl? Allah, ben buraya harama bakarsam Allah bana ne der? Haramı dinlersem Allah bana ne yapar? Bu bak Allah'la gördü, Allah'la duydu. Dur ben internetten bir gireyim bakayım. Efendim şuraları bir karıştırıvereyim. Öldüğün anda ben seni ne diye çağıracağım?
Allah tahsilatını affetsin, Allah rahmet etsin diye mi? Ya bu nasıl bir insandı diye mi? Nasıl çağıracağım? Kahvede ölsen, meyhanede ölsen veyahut internetin başında efendim birisiyle chatleşirken ölsen ne diyeceğiz abi? Hadi sildik, sakladık, yırttık, yapırdık. Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz kardeşim? Demek hataları biz işliyoruz. İşte Allah'ın dostu onu işlemeyendir. Hani takva nedir buyuruyor? Kendi başına kaldığı zaman ibadetin iki katına çıkartmaktır. E hani abidlikten, zakirlikten, zahitlikten dem vuruyoruz ya. Efendim, kişi Allah'ın dinini yaşadıkça Allahu Teala'nın rızasına doğru yol tutar. Hoşnut olur Allah. Allahu Teala o kulu sever. Allahu Teala o kulu sevdi mi diğer sevdiği kullarla birlikte haşr. Şimdi hapşırmak sağlıktır. Aşırı hapşırmak Allah muhafaza tutmayın, engellemeyin. Elinizle kapatın, yani önünü kapatın, bir yere gitmesin, sıçramasın.